23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ten armağan. Yaşa 23 Nisan.
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Haydi eller birleşsin kardeşlik ve barışla, 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. Çok gururluyuz, bayrağımız var. Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar. Çok gururluyuz, bayrağımız var. Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla, 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla, 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her bir yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Atamdan En büyük bayram.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdu. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan.
Yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı.
23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar.
23 Nisan.
Çok
23 Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran.
Gökte ay
Sen ol çocuğum. Küçüksün bugün.
kalbimiz çarpar.
Yarın büyürsün.
Haydi eller birleşsin,
Her işte üstün sen ol çocuk.
barışla. 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla. 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Çok büyük bayram bu. Herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu. Herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu
Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla. 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya.
23 Nisan, 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, önlere inen, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara. 23 Nisan atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara. 23 Gözlerinde, yüreklerinde Nisan'ı keşfetin.
Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla. 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz.
23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan. 23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan. Bütün arkadaşlarımın 23 Nisan'ını kutluyorum.